Dediğin öyle olmaz, böyle olur kardeşim. Adamın gırtlağına basmazsan alamazsın.
Afiyet olsun.
Sunum dediğinde böyle olmalı işte. Hem damağa hem göze hitap etmeli.
Afiyet olsun.
Ulan sen var ya sen. Seni var ya seni. Açıktan yürüyor vallahi.
Beyler, siz bir bana bakın bakayım. Yani buraya oturduğunuzdan beri hem hanımefendiyi hem buradaki insanları rahatsız ediyorsunuz. Ya kaç yaşında adam olmuşsunuz be? Yakışıyor mu size?
Zolacığım tamam biz hallediyoruz. Mesele yok.
Zolacığım, biz bayanla hallediyoruz. Mesele yok.
Nasıl konuşacağımızı sana mı soracağız lan dümbük?
Dümbük.
Bulaşma Zolacığım. Hadi sen dükkanına dön, ben halledeceğim burayı.
Bırakın yiyorsa bulaşsın be bayan.
Kaçıncı oldu? İki oldu değil mi bu? İkidir kadın diyeceğin yere bayan diyorsun. O kadın. Bunu artık biz size öğretmeyelim. Kendiniz öğrenin ya.
Ya bunlar ne öğrenecek Azra ya? Hadi neyse ney kardeşim hadi. Yemeğiniz bittiyse defolup gidin buradan.
Lan sen bu kırık Türkçeyle bize konuşmayı mı öğreteceksin lan?
Ne oluyor burada? Aa, dükkanların önünde. Zekalı mısınız oğlum siz? Hayret geçin hadi.
Bu iş burada bitmedi oğlum. Göreceksin lan sen. Göreceksin lan.
Terbiyesiz herif. Ne bu ya? Eşkıya mısınız lan siz?
Hadsizler.
Zula, oğlum iyi misin?
İyiyim Nuriye anne. İyiyim.
Mafyatik mafyatik tipler geldiler abuk sabuk bana. Sabahtan beri asılıyorlar burada.
Ne?
Asılıyorlar mı?
Allah.
Ne demek asılmak ne demek? Ne kadar ayıp bir şey. Biz gayet namuslu, ahlaklı bir mahalleyiz.
Biz hallettik onu zaten.
<laughs> Merhabalar. Şey siz oturun, ben size çay kahve servisi yapacağım.
Geliyorum anne.
Bu ne ya?
Zola, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyisin ama değil mi? Bir yerinde bir şey yok.
İyiyim ben.
Tamam, kaşın falan da bir şey olmadı.
Yok Azra, iyiyim ben, tamam.
İyi tamam. Sen de iyisin.
He.
Hadi toplayın çocuklar buraları.
İyi misin kardeşim?
Formundan bir şey kaybetmemişsin.
Tabii küs değiliz değil mi?
Küsmedim ki.
Çok iyi geldi ha.
Oo şeytanınız bol olsun baba. Lan neredesin sen? Gel buraya. Gel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum anan seni merak etti. Ben de ediyorum. Allah Allah. Neredesin ya? Git görün bir anana. Bak sen olmayınca bana sarıyor kadın. Tamam gideriz baba. Git görün. Olmuyor. Şu taraftan. Lan Allah Allah. Oğlum bunlar bizim dükkana gidiyorlar lan. Allah Allah anlamadım ki. Akın akın müşteri bizim dükkana gidiyor ya.
Zola, Zolacığım, Zolacığım. Ee, bu bizim kavga ettiğimiz adamlar değil mi bunlar? Evet. Çok, çok mu kalabalıklar? Sanki. Ha, ne yapacağız? Sen e, hemen git polis, polise haber ver çabuk. Bak dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bak tamam hadi.
Senin arkadaş akıllıymış. Kurtardı kendini.
Sen merak etme, benim arkadaşım beni yalnız bırakmaz. Gelir şimdi.
Belli. Sen sabah atar yapıyordun. Gel bakayım şöyle seninle bizim dilden bir konuşalım.
Tek başına korktun herhalde gelmeye ha? Bütün sürüyü toplamışsın.
Hep böyle afilli konuşuyorsun. Sen gel ben senin çeneni kırayım da konuşabilecek misin bir daha böyle?
Gel kır bakalım hadi.
Ne oluyor lan?
Sen benim oğluma nasıl vurursun?
Baba! Arif amca! Koşun, kavga var! Kavga var. Kebapçılar sokağında kavga var. Zola abiyle Ahmet abiye saldırıyorlar.
Ne? Baba yürü baba yürü.
Gene uğursuz haber getirdin. Ayaklı felaket.
Neredeydin sen lan, merak ettim. Ananın telefonuna niye bakmıyorsun? Ha?
Merak edecek bir şey yok anne. Lan! Lan! Ne oluyor lan? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Gelir gelmez hemen kavga mı çıkardın?
Ya baba sen niye her şeyi benden buluyorsun ki?
Oğlum kim bunlar? Müşteri mi dövüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Müşteri dövülür mü? Veli nimet lan bunlar.
Ya ustam bunlar müşteri falan değil yani. Serserilerin teki yani işe yaramaz adamlar. Bence az bile yaptık.
Burası Arnavutköy aslanım. Buradan öyle kolay çıkılmaz.
Buradan, buradan, buradan gelin amirim bu taraftalar. Açılın, açılın. Vay!
Ay bu, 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 bunlar işte. Bun,
Saldırganlar yerdekiler mi?
e, yani ben de şaşkınım ama evet.
Evet evet memur bey, bakın tiplerinden belli değil mi zaten? Tiplerinde hayır yok. Alın şunları.
Hadi alalım, hadi. Alın bunları, alın. Kalk baş. Kalk. Hadi kalk yerine yat. Kalk, kalk. Hadi.
Ya aranızda bunları kaydeden yok mu? Videoyu alan yok mu ya? Ben bunları şimdi nasıl koyacağım?
Neyin derdinde ya?
Sen de bayağı kavga etmeden işleri çözüyor musun Ahmet? Yani gördük.
Ya bu sorun başka türlü çözülmezdi.
Yani haklısın. Gerçekten haklısın.
Ben sana teşekkür ederim gerçekten.
Ne demek?
Yani sen olmasan durum daha kötü olabilirdi.
Aferin oğlum, sizin de yumruğunuz sıkıymış ha. Gelin şöyle oturalım bari, geçelim içeri hadi. Vallahi ben de böyleydim gençliğimde biliyor musun? Vurduğumu devirirdim ya.
He, devirirdin.
Ben
Nereye abi?
işte çocuklara şeyi anlatıyordum. Ben böyle hani vurduğumu neredeyse gençken öyle değil miydim?
Neyi? Hiç görmedim ben onu.
Allah Allah.
Hı. Git palavralarını başka yerde sık hadi. Hadi başkalarına anlat kimleri nasıl dövdün. Hadi Sylvester Stallone'yi nasıl vurduğunu anlat hadi. Hadi git.
Gel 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 gel.
İyi misin?
Hadi gidelim.
İkisi de birbirinden şövalye çıktı. Seçmesi çok zor olacak. Sus, sus hadi içeri yürü. Hadi madem.
Zekeriya Usta. Zekeriya Usta.
Ahmet sus.
Ben sana anlatacağım mutfakta gel. Charlie göz kulak ol.
Gidebilirsin Ahmet. Aramızdaki anlaşmayı bozuyorum. Artık ne babamı ne de beni görmek zorunda değilsin. Ben seni bu hale düşürmek istemezdim. Sadece seni çok sevdim.
Seni seviyorum.
Evlilik ciddi bir müessesedir çocuklar. Karı koca olmak demek, iyi günde, kötü günde birbirinin yanında ve destek olmak demektir. Siz bundan böyle artık ikiniz de birbirinizden sorumlusunuz. Her daim birbirinizin yanında olup destek olacak ve her daim birbirinize sevdiğinizi hissettireceksiniz. Bu tören sizin evliliğinize giden yolun başlangıcı. Ben ikinize de hayat boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Aferin güzel, aferin yani, aferin. Ne? Ne? Tamam sarıl ama az sarıl. Az, az, az.
Bu konuşmayı niye K V C yaptırtıyorlarsa hainler.
Sen onu Yakup'a dükkanı kiralamadan önce düşünecektin.
Olmadı ki o iş. Olmadı yani sonuçta.
Lan ne üzüldük, ne üzüldük.
Ben de çok üzüldüm. Veysi, şu müziği aç da biraz göbek atalım.
Hemen babacığım.
Hadi aç.
Açtım.
Suzan, Suzan. Sen fazla göbek atma Suzan. Bak çocuğun kafası karışacak.
Aman bir şey olmaz. Gel sen de oyna benimle.
Vallahi mı? Geliyorum Suzan.
Kenardan geçeyim aman aman. Yol sizin olsun bir tanem aman.
Müziği kes Veysi.
Arif baba, Arif baba.
Ben konuşayım. Sen bana söz vermiştin Ahmet.
Böldüğüm için kusura bakmayın. Ben sadece tebrik etmek istedim. Tebrik ederim. Bir ömür boyu mutlu olun kardeşim. Aşkım, her şeyim.
Efendim.
Bundan sonra sensiz tek bir gün bile geçirmek istemiyorum. Eğer sen de hayatının geri kalanını benimle geçirmek istiyorsan, benim eşim olarak geçirmek istiyorsan...
Evet, evet, evet. Milyon kere evet.
Nasıl bir deliliktir sevdiğinden vazgeçebilmek? Cesaret midir? Yoksa aptallık mı? Ben ne yaptım? Sevdiğimi kendi ellerimle verdim. Hem de canımdan çok sevdiğimi. Azra'mı.
Zekeriya bir günaydın desene. Ayıp oluyor bak, bari hello de.
Günaydın desene hadi.
Bunlar sabah uçağıyla memleketlerine dönmeyecekler miydi?
Yok. Döneceklerdi ama vazgeçtiler. Burada kalmaya karar vermişler.
Ne bu inat ya?
Ha, babaları bulmadan biz bir yere gitmeyiz dediler. <laughs> Ya, evet. Çok iyi yaptılar ya. Hadi bugün de biz de kahvaltı yapalım. Buyurun böyle.
Tamam.
Tamam. Çocuklar hadi siz de. Hacı hoş.
Ha.
Hadi, hadi siz de buyurun. Arif Bey lütfen buyurun.
Kalk, ayıp kadın çağırıyor. Kalk.
Nasıl, iyi uyudunuz mu?
Aa, perfecto.
Ay, canım benim.
Kalksana.
Böyle iyiydik biz ya.
Ya gel kalk.
Aa, yoksa aa, babacığım.
Arif Bey vallahi çok darılırım hadi. Ay, nasıl rahat uyudunuz?
Vallahi şey yapalım. Lütfen efendim buyurun.
Perfect değil mi?
Ulan iç güveysi yaktın beni yine.
Estağfurullah babacığım hadi. Buyurun yardım edeyim.
Şöyle.
Hiç fark etmez.
Ha?
Yardım edelim.
Yok yok.
Yok yok siz oturun şöyle.
Yok gel şöyle yaparız diyorum.
E, peki.
Değil mi?
Ta tamam tamam.
Hoş geldiniz. Ay hoş geldiniz ya. Çok mutlu oldum.
Ne yapıyorsun abi?
Menüye bakıyorum hayatım.
Nesine bakıyorsun işte, serpme kahvaltı, daha ne yiyeceksin? Neyine bakıyorsun acaba? Allah'ım ya.
Al şunu kızım koy. Zekeriya sen ne yapıyorsun ya?
Tabaklarımız çizilmiş mi ona bakıyorum Nuriye.
Zekeriya. El kadınların yanında ayıp oluyor ya. Eh, hadi buyurun.
Aa, kimler geliyor?
Ha? Şişt, bir dakika, bir dakika. Dur oğlum sakin ol ya. Çocukları küçük düşürme insanların önünde, tamam. Ateş bacayı sarmış. Ulan Zekeriya, senle duble dünür olacağım aklımın ucundan geçmez daha.
Nuriye bir şey söylesene.
Bir çift sözüm var.
Yapmayın ya.
Benim de bir çift lafım var. Bir daha birbirinizi asla üzmeyeceksiniz. Tamam mı?
Hep mutlu olun.
Hadi bakalım.
Öpeyim babacığım.
Ay çok sevindim.
Gel bakayım. Gel gel.
Ay canım benim. Sonunda ya. Gerçekten.
Vallahi hayırlı olsun. Bak ben cin gibiyim, hiç fark etmiyor biliyorsun.
Sen var ya.
Aa,
Aa.
vallahi bravo.
Ayşe.
Hiç ha, ben hiç yani.
Aç mısınız? Açsanız oturun hadi.
Ee, yok anneciğim. Biz yedik.
Anneciğim mi? Ay sen ne güzel anneciğim dedin öyle.
Ee, ben de artık işin başına döneyim o zaman. Ne oluyor oğlum? Gündüz taksisi mi yapıyorsun artık? Yok baba, ben şu an itibariyle taksiyi bıraktım. Ait olduğum yere döndüm. O zaman ben asmalı önlüğümü giyeyim.
Vallahi iyi oldu ha. Bütün işi ben yapıyordum Suzan. İyi oldu.
İyi iyi döndü.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bana bugünleri gösterdin aslan oğlum benim.
Hadi.
Senin ne işin var burada?
Bu kadar kolay pes edeceğimi düşünmedin herhalde.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah dizisinin YouTube kanalını takip ediniz.